Şimdi bunların hepsi sayacağız. Bakın kaç tane var. Muslera var. Bunların hepsi. Hmm, iki yüz tane vardır ya. Biz en son saydığımız iki tane, iki yüz tane de biraz daha bulmuştuk. Bir yüz tane falan daha bulduk. Bilmiyorum kaç. Şimdi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O daha çok sürer ya. on bir, on iki. Ee, bekle. on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şurada var on sekiz. O kadar çok varsa on sekiz tane topladım. sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Aa, Maradona varmış ha. He, bu başka Maradona. Otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, Ronaldo, kırk, kırk bir, yüzlük Ronaldo, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk, ay, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elliye kadar geldik. Şimdi elli, elli iki, Rövaşata Efendisi var ya. üç yüz yirmi yaptım şimdi. Şimdi çok az kaldı. üç yüz yirmi yaptım. üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi iki. Bak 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 bak.
iki yüz yetmiş iki, iki yüz, iki yüz, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi ikideydik değil mi? iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen, iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki, iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç, yüz yaptım söken. Şimdi yüzdeyiz. yüz, yüz bir kanton mu? Bırak. Şunu başarılı başka kart. yüz, yüz bir, yüz iki, şu iki, yüz üç, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz beş, daha yüz beşteyiz. Bayağı oldu. yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, sonra yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi iki oldu. yüz yirmi ikideyiz, unutmayın. Şimdi yüz yirmi ikideyiz ya. Şunu şöyle çıkartalım bir. yüz yirmi ikideyiz. Değil mi? yüz yirmi iki. Unutmam. İnşallah. yüz yirmi iki. Değil mi? Ha, yüz yirmi iki. Şuraya koyayım. yüz yirmi iki, yüz yirmi iki, yüz yirmi iki, yüz yirmi iki.
yüz yirmi iki. Şimdi yüz yirmi ikide kaldık. yüz yirmi, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç. Bekleyin. Şunu düz yapayım. yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz otuz dokuz da bir tane sonda göstereceğim bunu. Çok iyi bir şey. yüz otuz dokuz en sonunda göstereceğim. Sonunda yüz kırk sürpriz, yüz kırk bir, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, Mert Günok, yüz kırk dört, Frenkie, dört, yüz kırk dört, Zico'yla Torres, yüz kırk dört, yüz kırk dört, Bellingham, yüz kırk dört, Dybala, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, altmış sekiz, yüz altmış, yüz altmış dokuz, dur, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş dört. Şimdi iki yüz yaptık. iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz beş, iki yüz altı, bekleyin, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on, iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz galiba, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi üç, iki yüz, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi sekiz. Bu arada benim sürprizimi bekliyorsanız göreceksiniz sonra. iki yüz yirmi dokuz muydu? iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş yaptık şimdi. Ee, iki yüz otuz beşteyiz. Şunu alayım. iki yüz otuz beş, Şuradan şöyle koyayım. iki yüz otuz beş çok az kaldı ama o kadar da olacağını düşünmüyorum da. iki yüz otuz beş, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz altı. Bir tane daha sürprizim var bu arada. Bir tane daha sürpriz geldi. iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz, son iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk beş, iki yüz kırk birdeyiz, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk dört, dört, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş, iki yüz otuz altı, iki yüz kırk beş, iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz, iki yüz elli dokuz. Çok yoruldum ya. iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış, iki yüz altmış beş, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış üç. Ama tek karakter arkadaşlar. Şimdi e, sayalım yine. iki yüz seksen, üç yüz seksen üç, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen altı tane varmış. üç yüz seksen altı tane kartım var. Bunlar da birlikte üç yüz seksen altı tane kartım. üç yüz seksen üç tane varmış ve geldik. Bak. Kim var burada? Pele. Herkes de var Pele tabii. Bak burada kim var? Neymar. Yüzlük. Bakın yırtık, çok eski. iki bin on sekizden kaldı. Kim bence? Aynı bu oyuncu. Aynı bu oyuncu. Mesela buna benzer.